Arkadaşımla çekeceğiz.
Ben sadece sen geçtiğinde işte geçti Mehmet
E, silah savaşı. E, ben de alacağım şimdi bir silah.
Bak, Dikmece'de çok video koydular.
bak boya yapmışlar. Bak
Hangisini al- alayım yorumlara
Ee,
boya
yazın.
Kırıkhan
yapmışlar.
E,
Toki'de çok şey
Babası boyacı.
yorumlarda yazınca
koydular.
Babası geçti direkt boya yaptı.
abiyle part iki yaparız. Ben bunu alacağım.
Benim boya geçti boya yaptı.
Ben bu silahı
Daha burası,
Şimdi yani
aldım
bak
biliyorsun kalitesi ya.
arkadaşlar.
Orhanlı'da daha bir tane sıkıntı
Geçti biraz şey yaptı. Ortaya birkaç ortaya
Arkadaşlar ben de bu silahı aldım.
Bir dakika.
birkaç şey yaptı.
Ben silah değiştireceğim.
Bir attı böyle.
Böyle. Bakın buradaki artıyla ona vurabiliriz.
Dikme, Dikmece hem her Allah'ın günü video
Böyle güzelce.
İki aldım.
görüyorum.
E, yaratıcıyı da değiliz.
Dikmece'de çok video koyuyor. Çok iyi.
<clears throat> Yaratıcıdayız diye e, mermiler bitmiyor.
Daha burada bu benim olduğum tarafta bir tane sıkıntı bile görmedim.
Hayatta kalmada mermiler bitecek.
Urhanlı'da.
Slime'ları da hiç sevmem biliyorsunuz. Siz de Minecraft'ı seviyorsanız abone olun. Abi neredesin?
Şirketten şirkete değişiyor.
Haydi hayatta kalmaya geç.
Bir dakika.
Ama ilk önce ayarlar yer paylaşımını açalım.
Ben açmışım.
Açtım ben de. Şimdi hayatta kalmaya geçiyoruz abi.
Bir dakika.
Gel gel
Kastı biraz.
Dur. İlk önce buradaki yanımdaki slime'ı öldürelim.
salon salon
İyi.
Yoksa bu her her zaman bize saldıracak.
Git havaya. Git havaya. Git.
Hop.
Nerede A C'de?
Yani işte. Öldür slime'ları yanımızdaki.
Bir dakika.
Ne bacaya var?
Bende donuyor ya.
Hadi doğrusu ha.
Haydi hayatta kalmaya geç.
Bir dakika.
Dur bir dakika abi. Gelsene bir, bu mermisi ne?
Altında var bir tane, altında altında var.
Bunun mermisi ne? Bunun mermisi ne? Bunun mermisi.
Adı ne? P kırk iki, bir dakika.
Ali çatal getir bize.
Evet. Hangisi abi?
Ali. Ali getirsene. Çatal.
Kaç tane?
Hangisi?
Dört tane.
Abi bu mu? P V E C otuz beş.
Happu. Hadi happu.
Hadi Hapse.
Ye bakın ne buldum. Paratüş.
Hadi Hapse.
Abi şu anda bana vurma çünkü paratüşle arkadaşlara göster.
Vuramıyorum çünkü telefonum kapandı.
Hapse.
Abinin telefonu kapanmış. Şimdi bakın hayatta kalmaya geçeceğim. Hayatta kalmaya geçince nasıl da uçacağım. Durun, ayarlar yer paylaşımını açalım. Şimdi de hayatta kalmaya geçelim.
Bak.
Hoppala. Bakın nasıl da ölmedim ama slime'lardan az sonra öleceğim.
Ich hab das sowieso mehr
Bakalım.
Al.
Evet, abi bekliyoruz.
Tamam mı?
Elinde mermiyle.
Yemez yemez.
En azından o gelene kadar biz de biraz savaşırız.
Sadece silah aldım değil mi? Ee, şey mermi alabilirsin çok.
Nerede?
Çok mermi alabilirsin.
Bu mu? Bunu deneme ama.
Hayır. Hayır bak.
Çıktı mı servis arabayla yoksa denedin mi arabayı?
Bekle. Bu silahın adı ne? P P iki.
İyi.
Nereden aldın?
Ha? Bugün mü geldin?
Bu değil. Altlardan aldın, değil mi? En alta in.
Nerede anne çağırın beni.
He, tamam.
Bak bu da P P.
O zaman burada.
Bu mu?
Evet.
Mark.
Bir tane daha al.
Hadi Hapse.
Bir tane daha alacağım.
Mermi, mermi.
İyi ver.
Arkadaşlar mermi alalım.
Ee, şey de alabilirsin, bomba. Ben bomba alacağım mesela. Şöyle değil.
Ben de bomba alacağım.
Bak.
Flash.
Ne kokuyor?
Yani işte bu yazılardan kendimi bil...
Ya depoya anahtarı mı koydum? Ben nasıl
Kılıç da aldım, bitti.
Tamam sen ne olacak?
Dur ben de.
He?
Ali e, dört tane bomba alabilirsin. Bir tane de kılıç.
Sen neyini aldın?
Ne ne?
Hangi kılıcı aldın?
Söyleme. Hayır, silahla şey özel alabilirsin. Moda, moda kılıç. Mod kılıcı. Bakma elimdekine.
Tamam.
Bilmiyorum ha, bir paket böyle.
Hadi hayatta kalmaya geç. Ama ilk önce e, yanımızdaki slime'ları öldür.
Tamam ay bir şey olmaz, hadi başla.
Dur abi. üç, iki, bir başladı.
Yaklaşma.
Yaklaşma.
Oo, bu bir. Gel. Gel, bir şey yapmadım. Bekle, ışınlayayım seni.
Tamam.
Hepsini
Götürsene ben koyuyorum, ben anlamadım. Küçük mü koyuyorum, büyük mü koyuyorum anlamadım.
Seni buraya ışınlıyorum.
Böyle büyük tarafında.
Hop. Işınla kimi? Robert Hop.
Dur gördüm ben.
Git hadi. Al eşyalarını.
Ne oldu? Baktın mı?
Bekle ben de şey yapayım. Şu e, yaratıcı moddasın değil mi?
Hayır.
Yaratıcı moda geç bir.
ولك hava olmadı ne olur sinek
Geçtim.
Tamam bekle.
yoktu. Adana'da ne kadar diyorsun Adana Adana tamam. Hava olmadı.
Bekle beni sıcak.
Ee, son bir tane slime kaldı.
Ha ha ha.
Ateşli gibi.
Tamam hadi. Ya biz geri zekalıyız ha.
Üç. Niye?
Ha parçamdan yedi.
Ya biz niye e, mobsuz şey yapmıyoruz? Bekle.
Güzel gibi.
Bir daha e, slime gelemez. Tamam hadi yaptım. Slime gelmez artık. Bir dakika. Ayarlar yer paylaşımını da açayım.
Ha.
Açtım.
Şimdi bilmiyorum ki.
Girdim.
Ha?
Üç, iki, bir başla.
Ben koyuyorum. Öyle koyuyorum da. Al buraya.
Ah!
O buraya sana geldi.
Ali! Öldüm.
Gel eşyalarını al. Dur seni ışınlayayım.
Ben ış geldim geldim gördüm.
Gel al eşyalarını.
Ben silah değiştireceğim.
Ben de.
Bir bir.
Abi gel e, şey yapalım biraz arkadaşlara e, silahları öğretelim. Hayatta kalmada sırayla birlikte arkadaşlara e, silahlar nasıl oynatılır, nasıl görünümleri yapalım.
Gel al. Gel verme gel.
Hadi.
Gel.
E, ilk ben deniyorum arkadaşlar.
Gel yanıma.
Ben ben size bunu göstereceğim. Abi hayatta kalmaya geçer misin?
Geçtim. Bir kere sık.
Tamam.
Bekle. Geçtim.
Geçtim. Bakın arkadaşlar bu böyle.
Aa,
Hadi gel abi.
Bomba orada. Bombaya yaklaş.
bir dakika. Bu beni kör ediyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar onu kör ettim.
Kör etti ve çok ses çıktı. Ben de bunu deneyeceğim. Ali'nin yine denediği. Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar benden görün çünkü sanırım o video çekmiyor. Ben ben de kanalım. Haydi ben e, şey yaptım.
Bir kere sıkıyorum.
Böyle e, dört can yani üç tane can kaldı.
Aynen öyle.
Ee, şimdi bende sıra.
Ee, sen ne
Ee, ben bunu size göstereceğim. Tabi aşağı inerse. Ben size bu bombayı göstereceğim. Tabi ben de bilmiyorum bile. Abi hayatta kalmaya geçsene.
Tamam geçtim.
Ee, şimdi de atacağım böyle.
Oo, bu ne lan?
Oha! <laughs> Ee, ben ben böyle kalmasını istemem burada.
on altı bin iki yüz
Bir dakika sana ışınlanıyorum. Işınlandım. Nerede eşyalarım?
Ee, ben, ben göstereyim kendimi, bakın. Ee, benim yüzüm gerçekten böyle.
Ama ki, gerçekte erkek.
Bakın.
yirmi beş bin T L.
<laughs>
Bakın böyle yüzüm benim Minecraft'ta böyle.
Hadi.
Hadi e, sıra sende.
Ee, sana ne denesem? Bir eh, buldum.
Gece şey olur mu gece?
Yok yok gece yapmayalım hadi. Ar, e, dön bana. Attım.
Dur abi.
Attım.
Tamam hayatta kalmadı oldu.
Yaklaş bombaya.
Lan sen ne nasıl lan?
Nerede bomba?
üç bin kırk bir
Bakın bu bu,
Bakın bu da zehir.
Alımını verdiyse Allah
bu gaz pompalıyor size.
Evet bu gaz.
ona üç yüz kırk lira.
Yaratıcıya geçeyim. Abi sıra bende.
Ya Skoda ابن عمي يجيب بشد
Ee, ben de size
Abi, abim, abim yüz elli T L ödedi tamam.
Modeli, modeli fark ediyor.
Geçen yıl abim yüz elli T L
yüz
e, bu ne be?
ödedi.
beş liraydı benimki.
Rahat abim yüz elli T L ödedi.
Ben de size bu bombayı yok bu gaz. Abinin denediği biz biliyoruz gaz oldu.
Geçen sene.
Al gel.
Ben bunu deneyeceğim. Abi hayatta kalmaya geçsene.
Tam bir dakika.
Erkek alır mı?
Bir dakika hemen alacağım. Sakın öldürme ama.
Gel Deniz. Deniz al.
Geçtim.
Al.
Tamam.
Gel.
O dürbün, dürbün o bir işe yaramıyor.
Bu ne? E tamam hala sıra bende demek ki. Yani yeter ben bir tane...
Hangi beyaz?
Hmm.
Şunu
Abi biraz biraz şey hayatta kalmaya geçsene.
bir dakika.
Sonra arkadaşlarına kaç can götürdüğünü de.
Give us
Başka bir şey almadım yani.
Ferrari ata yüz bin T L.
bir de clear.
Başka bir şey almadılar.
Bunu
Hayır. Ya da söyle söyle bu öyle araba bilmez.
Bakın arkadaşlar siz bir dakika bir şey yapacağım, çok iyi bir şey.
Full yapmış.
Zaten görmüyorum ki.
Clear
Görmüyorum. Sen, senin daha fazla görüyorum.
us.
Benim de senin daha fazla görüyorum.
Bunu yaptık. Hop çıktım. Şimdi basınç plakası alayım Ali yapacağım.
Adana'ya gidiyorum ya. Sabahtan gelmezsem
Bas.
Ama sıra bende.
Bir dakika.
yüklüyorum hani cebimde yüklüyorum çıkıyorum.
Tamam.
Ya üf iğrenç böyle inekleri sevmem, göt gibi götlerini uzatmışlar.
Geldim. Dedim saat oraya git.
Ee, tam yapabilirsin.
Böyle işte uzatmışlar.
Ya alacağım inşallah belli.
Yaptım.
Değil.
Tamam dur.
Vereceğim yani yapacağım iş belli. Gideceğim.
Yavaş yavaş şimdi de böyle çalayamadı.
Hadi üç, iki, bir, hayatta kalmaya geç.
Ben ne diyorum?
Kaç can götürdün?
Ali çok vurdun.
Ne Ben başarım.
Ne, bir tane vurmaya çalıştım işte.
Abi ben, ben zaten e, normalde şeyi
Kaç can gitti, kaç?
Direkt öldü.
e, yap yazlık koyuyor tamam. Yere oldu kullandı, şeyi yok.
Çünkü iki tane vurdum.
Tamam işte direkt, tek vuruşta öldü.
O gelen Şu falan yapmasana bir boka yaramıyordum.
Ha tamam. E, sıra abi de. Bakalım bu ne?
Benim e, servise böyle üç kişi arkaya kimse bilmez, sığmaz, benim de, benim
Bu mu? Çekil.
Gel.
de yolluyorum.
Gel al.
Saç sığmaz, evcak sığmaz tamam.
Bu ne?
Ben çıktım oraya servise. Benim bir sikim ayağım yok.
Ha.
Bir dakika. Bu şeye yarıyor. Biliyor musun ne?
Ne?
Bir dakika.
Abi yapana kadar biraz yüzümle oynayayım bakayım gerçi.
Tamam yaptım.
Dur.
Bekle.
Haydi.
Davada kapatacağım.
Şunu. Tamam. Çok.
Uno.
Bu ne abi, bu ne?
Bu şey bastığında envanterin temizleniyor.
E bende ne oldu şimdi?
Neden getiriyorlar abi?
Şimdi bütün eşyaların gitti.
He?
Bu.
Niye?
Çünkü böyle Ali.
Ha, güzel.
Abi ben sana da söyleyeyim. Bak ilk ilk ilk
Sıra bende.
Hayır bende.
ilk, ilk, ilk zor kaldığımda tamam ilk zor kaldığımda kalktım istedim verdi.
Bir dakika.
Haydi abi artık.
Lan ilk zor istedim.
Şu kılıçla
Lan ilk zor
Deniz gel al.
vurayım. Bir dakika.
istedim verdi. Sonra bir hafta sonra sonra sonra
Kılıçla mı vurayım?
Deniz.
gittim yine bir hafta sonra verdi. Ha demiyor Müjdat geldi şey geldi.
Aha buldum.
Kılıçlar yok.
Tamam.
Kalktım aradım bir daha.
Buldum.
Ha. Hadi gel al.
Kalk oğlum bana geldiğinde ne içeceksin?
Minigun.
Tamam.
Ya üf ya, şu ineği öldürmek istiyorum valla
He. Sen, sen istediğinde ben sana getirdim.
Haydi gel.
ben.
Ben normalde normalde viski
Al
<laughs>
satar abi.
Dur. Dur abi, haydi yap.
Hadi.
Evet, gördüğünüz gibi üç can gitti. üç can gitti. Sıra bende.
Tamam.
Vallahi ya öyle.
Bakalım ne gel.
Öldürme ama bir kez sık. Oha bıçak var.
Ha gel.
Niye akıl kaldı ya? Niye bitiyor?
حط لنا مي حبيبي. لكن ما شو بيها؟ لا لا عيني عيني شو مس...
Ben bunu deneyeceğim. Şimdi.
ما انا بالحين اثنين شيلوا حطوا هذا المحل لا
Geçtim ben. Ali yeter.
Kaç can gitti, kaç can?
Bak.
لهذا
Uy!
Altı falan.
عينه محلك الحين.
Altı tane gitti.
Hadi e, ya, e, ben seçtim.
Dur abi.
Ben seçmişim.
Hadi dallo.
Hadi.
Dur hayatta kalmaya geçeyim.
يلا بيضلوا بيخبطوا.
Bir dakika.
Bir kez vur.
Taht, e, çim blok yapayım şurayı ya.
Niye?
Gel.
Tamam hadi yaptım.
Gel al.
Vuruyorum.
Gel al.
Bir, iki, üç.
لك ما كله حاجة دعاهم.
Al Deniz.
Ee, gördüğünüz gibi e, üç yarım can gitti.
Bekle şunu kaldırayım.
Gel.
Sıra bende.
Bunu deneyeceğim sonra.
Gel ulan.
والله امبارح كنت ضل السيران كم باكل كنت
Geçtim.
Daha seçmedim bile.
Tam ben geçmişim.
Tamam hadi geç.
Ne sen var gene yani eşin
Geçtim. Bir kez vurabilir.
Hayır.
Tamam.
Kaç can gitti?
Beş.
Beş can gitti.
Ben bir kere seçtim ben.
Eşim bir, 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 bir içiyor.
Dur abi.
Ben, ben o hakkından veriyorum.
Vuruyorum.
Ne alakası var Allah Allah
<laughs>
Dur.
sonuçta eşine
Bir, iki,
Deniz.
Vur.
Gel al.
üç.
Al yenge.
Ee, e, altı tane can gitti.
Gel.
Üç yarım can kaldı.
Gel. Al.
Seyran.
De, oğlum yedi can gitmesi lazım o zaman üç can kaldıysa.
Üç yarım can.
Matematiğini
Sus. İngilizcene.
ben, ben İngilizce kullanmadım.
Sus. İşte e, hayatta kalmaya geç.
Bu arada ben Ali'nin yanındayım, haberiniz olsun.
Dur.
Bir kez sıkmaya çalış ne?
Dur abi ya, bunu ben seçmiştim. İki, yani hep aynı şeyler var sanırım.
Ali haydi.
E, size nehretli kılıcı acaba göstersem mi?
Ne, netherite.
Gel al Deniz. Al.
Ne işte? Aa bu ne?
O, o değil, o değil, onun mermisi. O mermi.
Tamam o zaman ben size bunu
Gel.
Ali o dürbün.
göstereceğim.
Deniz.
O zaman ben size bunu
Gel al gel.
Ya.
Alttan mı geçiyor?
<laughs>
O zaman ben size bunu
Al Deniz.
Ya Rabbi
Deniz.
göstereceğim.
Al.
Ya Ali.
Gel al.
<laughs>
Gel buraya.
Hadi hayatta kalmaya geç.
Geçtim. Tamam tamam.
Kaç tane can gitti?
Beş.
Beş tane can kaldı. Kaç tane can kaldı?
Ali beş tane can gittiyse kaç kalıyor? Beş.
E beş tane can kaldı. Eee
Yine vuracağım. Şimdi Ali'ye vuracağım.
kızlara vurulmaz Minecraft.
Ali. Hayır.
Nerede?
Ben dedim az önce devam et.
Haydi.
Kaç saat oldu?
Ee, of en sevdiğim.
Al.
Eşref Rüya'nın silahı.
Hadi.
Sıkıyorum. Tam kafana sıkacağım.
Yani gördüğünüz gibi e, bir, iki, üç, dört, beş, beş yarım can gitti. E, şimdi sıra bende. Ben size Netherite kılıcı göstereceğim.
Değil. Ne yapıyor?
Neyse ya. En iyisi ben size bir bomba göstereyim.
Deniz.
Gel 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 gel.
Mesela bunu.
Gel al abi parça gel.
Haydi abi hayatta kalmaya geç.
Gel.
Geçtim.
Gel al.
Al gel.
Bombaya git.
Gel.
Kaç tane can gitti?
Öldüm Ali.
En azından envanterin temizlendi.
Al.
Vallahi az önce gelmeden önce bizim bizim evde o bayağı şey benim burası fırtına.
Deniz. Gel al. Al yenge. Gel.
Bak.
Bizim burası sıkıntı o zaman. Bizim Bizim burası sıkıntı var.
Ali mal mısın?
Bak geçen, geçen burada
Evet arkadaşlar.
Seçtim.
biliyorsun bütün tavla tavla olmuşsun.
Seçtim. Bekle, seçmemişim.
Bizim evde maşallah.
Sıra ben yok.
Dedim ben kapıyı kapatın. Duymuyor, sesini duymuyor, kapıyı kapatın.
Sendeymiş.
Boğaz. Şey, burada yok ama bak.
Abi bu tek yiyecek.
Burada yok.
Ali.
Normalde burada olur.
Neredesin?
Haydi vur.
Demek ki boğaz.
Uy.
Bir dakikada öldüm arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Abi ışınla.
Sen ışınlansana.
Tamam dur, ben ışınlanmayayım.
O değil.
انت حطيت دواء في
Nereye? Nereye?
يا الناس كفارة بطلت حال دواء.
Nereye? Nereye tıkla? Heh. Bak. Bir, bir kere basacaktım bak. Bunu ışınla nereye?
Deniz gel
Bunu.
Ha, yiyor
al.
Tamam.
ya benim oğlum bak ağacı yiyor.
Gel al gel.
Şimdi
Ya söyleme acı var ettikten yiyor.
Dur sıra bende.
Bak.
Yanlışlıkla. Arkadaşlar yanlışlıkla kayıtı kapattım.
Gel al.
Ee, şimdi de e, abi şimdi ben şey arayacağım. Ee, hmm, hangisini denesem?
Çanta. Çanta.
Hadi abi hayatta kalmaya geç.
geçiyorum bir dakika.
İn şuradan ilk önce.
Geçtim. Bekle.
O nasıl bu?
Bu şey koy bir.
Dokunacağım.
Basılı tut. Hayır hayır.
Tamam gel.
Bana dokun bir.
O kaç can gitti.
Almayın ya.
Gitmemiş.
Ha.
Set word spam yap. Set word spam yap.
Söyle eşek.
Neyse arkadaşlar sıra abi de.
Söyle.
Set word spam yaz.
Deniz. Söyle eşek.
Yatan, yatak gel burada doğalım. Işınlanma şey yapmayalım iki saat.
Çağır kedi söyle.
Yatak.
Oo, bomba buldum.
Yatak yap. Ben yap, yaptım. Bekle.
Söyle be.
Yatağı kırma ama.
Çağır kedi pisi pisi.
Sen de sen de dokun.
Tamam.
Deniz.
Yatak çok uzakta bile.
Çağır pisi pisi çağır.
Hadi seçiyorum.
Çağır pisi pisi.
Abi Ali'nin denediğini deneyeceğim.
Gel.
Hazır mısın?
Dur.
Çağır.
Tamam hazırım.
Çağır kedi pisi pisi.
Bismillah.
Oo, iki buçuk can gitti.
Çağır pisi pisi.
Hayır kaldı Ali.
صار يومين عندي منطقة
Oo göt. Ya.
هيك جاي هيك.
Ne seçsem?
Dört, dört oda çocuğu yetiştiriyor abi hakikaten. Dört oda çocuğu yetiştiriyor.
Abi.
Ben bu kadar ağlıyordu.
You.
Ne?
Two.
Hafif hafif yağıyor.
Ne?
Valla dört, dört loba
Hayatta kalma. Hayatta kalma. Hayatta kalma.
Tamam yapsın.
هيك كم يكون مكتوب؟
dört loba yetiştiriyor valla. Çocuğu yetiştiriyor.
Yap.
Yaptım.
اخترنا.
Oh my fuck you man. Basılı tutacağım.
والله
Benim, benim korkum zaten bu yolu kazıdık var ya.
Tamam. Ah Ali.
Yani bu boru elektrik çekecekler.
Kaç can gitti?
Üç.
Oo!
إيه خلي عدي.
Bu yolu kazarken dedim boru vuracaklar.
Ben niye hayatta kalmaya
Neyse videoda bu kadar olsun.
Hangi yol?
Evet arkadaşlar, e, hepinize görüşürüz.
Yolu kazıyorlar ya. Gelen artık
İyi akşamlar.
Abone olun.
kıracaklar.
İyi akşamlar, iyi günaydınlar. Afrika'dan mı izliyorsunuz bilmiyoruz. Günaydınlar, iyi akşamlar. Bay bay.
Ne diyorsun Ali? Abi karma karışık bir şey diyor.
Bay bay.
Neyse bay bay.
Belli oldu mu bizim orası?
Neyse ben videoyu kapatayım.